Bakanlığımız ve İl Spor Müdürlüğümüz koronavirüste görev alan sağlık personellerine yardımcı olmak için bir şey yapmamız gerektiğine karar verdik. Ve Genel Müdürlüğümüzden gelen yazıyı mütakiben yirmi yedi Mart'tan itibaren koruyucu siperlik üretimine başladık. Tabi burada koruyucu siperlikler çeşitli şekillerde oluyor. üç D yazıcıyla üretilen veya işte bizim ürettiğimiz gibi elde üretilen oluyor. Elde üretilen modeli şu üzerimde görmüş olduğunuz model pratik, uygun bir şekilde günlük olarak yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin adet bu kadar arkadaşla üretebileceğimiz şekilde bu modelleri üretiyoruz. Ve bunları da e, öncelik sağlık çalışanlarımız olmak üzere, il müdürlükte, Sağlık İl Müdürlüğü olmak üzere, hastanelerimiz olmak üzere dağıtıyoruz. Veya e, yol kontrol noktasındaki e, polis arkadaşlarımıza, emniyet mensubu arkadaşlarımıza, askerlerimize, orada bekleyen yüz on iki çalışanlarımıza, ilçelerimizden talep oluyor, e, bazı e, iş yerlerinden talep oluyor. Onlara elimizden geldiğince imkanlarımız ölçüsünde destek vermeye çalışıyoruz. Ki bu süreçte özellikle e, karşı tarafla olan en yakın ilişkiler olan kişiler bu dediğimiz kişiler, yani sağlık çalışanları e, veya yol kontrol noktasındaki kişiler olduğu için onların korunması amacıyla biz de elimizden geldiğince bakanlığımızın imkanları ölçüsünde destek veriyoruz. Arkadaşlar vardiyalı olarak çalışıyorlar. E, haftada dört gün ikişer e, vardiya olarak geliyoruz. Yani bir arkadaşımız haftada sadece iki gün çalışıyor. E, çünkü bizim arkadaşlarımızın da sağlığı bu açıdan çok önemli. Burada çalışırken sağlık kurallarına, e, hijyen kurallarına, mesafe kurallarına da elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Çünkü burada ürettiğimiz e, maskelerin kendilerinin sağlıklı olması önemli. Bu maskelerin e, şu e, diğer e, bez maskelere göre şöyle bir avantajı var. Yani mesela normalde çarşıya çıkan bir arkadaş Bu maskeyi takması yeterli ama sürekli olarak birileriyle temas eden, örneğin markette çalışanlar açısından yakın temas gerçekleşiyor veya karşı tarafın ateşini ölçmeye çalışan sağlık çalışanı açısından yakın temas gerçekleşiyor. O zaman yüze gelebilecek herhangi bir konuşmadan veya bir olası bir öksürükten kaynaklanacak bir şeyin önüne geçilmesi lazım. Virüs bulaşmasının önüne geçilmesi lazım. Bundan dolayı da bunların kullanım amacı diğerlerinden daha uygun oluyor.
Ha. Aslında ya da bakmayın. Kalsın.